Selam sevgili arkadaşlar. Uzun bir zaman boyunca birlikte değildik. Şimdi bakın size ne getirdim. Ben bunu yeni aldım. Bugün sizinle beraber açacağım. Hadi o zaman başlayalım. Bakalım neler var. Açalım. Bakın burada da isimleri yazıyor. Bakalım. Bakalım şurada isimleri yazıyor. Ne yazıyor? Da Danessa'dır. Danessa ve Sprint. Hadi bakalım. Açıyoruz. Bakalım, iç, bakalım içinden nasıl bir oyuncak çıkacak. Siz de benimle beraber, siz de benimle beraber açmaya başlayın arkadaşlar. Evet. Açıyorum. Zor açılıyor biraz. Hemen şöyle. Bunun için siz makas kullanabilirsiniz. Ben de hemen şuradan bir makasımı alıp geliyorum. Tamam mı arkadaşlar? Hemen şurada benim makasım var. Aldık. Bakalım makasla açmayı deneyelim. Bakalım. Açalım. Şuradan deleceğim. Evet. Şuradan hemen yırttığım yerden açıyorum. Bakın arkadaşlar, aç, açıyorum. Şimdi bakalım. Koruma kutusundan da çıkartıyorum. Ve böyle bir kız görüyorum. Bakalım. Saçları, saçları bir koluna bağlanmış. Açalım saçlarını. Ve işte benim küçük küçük geyik kızım. Ve onun küçük geyiğini de alalım. Bakın ve onun küçük geyiği. Bakalım geyiğini eline tutturabiliyorsunuz. Bakalım nasıl tutturuyorlar. Şöyle mi tutturuyorlarmış? Evet bakın. Çok güzeller değil mi? İkisi birlikte çok güzel duruyorlar. Bakalım burada enchant'ımız. Burada da küçük bir şey var. Bakalım ne var. Bakalım açalım. Kocaman görünüyor.
Bakalım. Burada Enchantimals ailesinden bahsediyor. Bakalım. Bakın arkada da arkada da böyle şeyler var. Böyle bize. Enchantimals'ın tamamen ailesini gösteriyor. Burada da daha tanıdık ailesi bakın. Bakın burada aileleri var. Aileleri çok güzel. Bakın burada bir arka plan var. Bu arka planı kuralım. Bakalım arka plan nasıl kuruluyor. Bakın. Arka planımı kurdum. Şimdi istediğim zaman bunu istediğim zaman Enchantimals oyuncağımı hemen buraya yerleştirebiliyorum. Benimle beraber Enchantimals kutumu açtığım, açtığınız için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.